CHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Umut Oran stüdyomuza hoş geldiniz.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
İyi akşamlar. Bu internet yasasını konuşacağız ama biraz önce izlediğimiz habere kısaca değinsek. Başbakan bir televizyon istasyonunu telefonla arıyor, Fas'tan üstelik, ve o haberi kaldır diyor. Bu tabii garabet ama daha beteri emredersiniz cevabı alıyor. O da bizim açımızdan bir utanç. Ne dersiniz?
Tabii yani demokrasi adına utanç verici bir şey. Ama bunu yapanlar maalesef son derece pişkin, son derece yüzsüzce, son derece pervasız ve fütursuzca yapmaya devam ediyorlar. Bakın aynı gün, yani o olaydan ben o gün meclisteydim. Yani o gün içerisinde Başbakan Yardımcısı ve basın yayından sorumlu Sayın Bülent Arınç'a sordular. Bugün de ben onunla ilgili soru önergesi verdim. İki şey sordular. Esasında tek şey sordular. Dediler ki yasamaya sansür uygulanmış dediler. Arınç da dedi ki hayır, yasamaya bir sansür yok, hiçbir şekilde internette sansür yoktur dedi. Yetinmedi, yani bana tebligat gelmiş. Yetinmedi, Arınç dedi ki basın özgürdür Türkiye'de dedi. İşte özgür basın da akşam internete düştü. Basının ne hale gelmiş olduğu, özgür mü özgür olmadığı mı bir kez daha herkesin gözü önüne serildi.
Bugünkü soru önergenizi gördüm. Ona bir müdahale gelmedi henüz.
Valla yani müdahale yani bize işlemiyor açıkçası.
Sehven,
Yani biz işin şey boyutuna bakmıyoruz. Ben sayfamdan kaldırmadım. Onlara da hodri meydan dedim. Ve şeyde çektim, yani tanımıyorum dedim. Gelin kaldırın dedim. Ve kaldırmadım da.
nitekim sonradan bir sehven açıklaması geldi.
Yani ama tabii şimdi bakanı sehven diyor. Ama başbakan yardımcısı internette sansür yoktur diyor ve Türkiye'de basın özgürdür diyor. Bugün de dün de geçen haftada bütün dünyada ayağa kalktı. Türkiye'yi kınıyorlar, hükümeti kınıyorlar ve şu anda basın özgürlüğünde Türkiye 179 ülke içerisinde 158. En büyük gazeteci tutuklu olan ülke, bir gazeteci cezaevi olarak adlandırılıyor Türkiye. İran'dan da kötü, Rusya'dan da kötü bir durumda olduğu, yani birinci sırada şu anda. İnternete sansürde de yine birinci sıraya geldi.
İzin verirseniz ona ilişkin dosyamızı izleyelim.
Tabii.
Ondan sonra sorularımızı soralım. Çok tartışıldı ama hükümet dinlemedi. Hükümet internete müdahaleyi yasal hale getiren düzenlemeyi meclisten geçirdi. Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nın yetkilerini artıran yasa için son kararı Cumhurbaşkanı Gül verecek.
Hükümetin 125 maddelik torba yasa tasarısındaki internetle ilgili düzenlemeler meclisten geçti. Peki düzenlemeyle neler değişecek? Kabul edilen maddelere göre Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı özel hayatın gizliliğinin ihlali durumunda mahkeme kararı olmaksızın söz konusu içeriği doğrudan engelleyebilecek. TİB'e içeriğin durdurulması talebinde bulunulabilecek. Erişim Sağlayıcılar Birliği ise 4 saat içinde gereğini yapacak. Eğer vatandaş internette kişilik haklarının ihlal edildiğini düşünürse mahkemeye başvurabilecek. Mahkeme 24 saat içinde içeriği engelleme kararı verebilecek.
Muhalefetle iktidarı karşı karşıya getiren yeni düzenlemeye göre internet kullananların hangi sitelere girdiği 2 yıl boyunca saklanacak. Yani internette kim neye tıklarsa bu bilgi kayıt altına alınacak. TİB'in talep etmesi halinde içerik sağlayıcılar bu bilgileri vermek zorunda olacak. Ayrıca tüm internet servis sağlayıcıların katılımıyla Erişim Sağlayıcılar Birliği oluşturulacak. TİB ve mahkeme kararları birlik üzerinden hayata geçirilecek. Kararı yerine getirmeyen sorumlu kişi 500 günden 3000 güne kadar adli para cezasıyla cezalandırılacak.
Esas amaç sadece
Gözler şimdi Cumhurbaşkanı Gül'e çevrildi. Türkiye internet ortamına tek kalemde sansür uygulayacak ülke mi olacak kararını Gül verecek.
Umut Orhan'la değerlendireceğiz yeni düzenlemeyi. Tabii şimdi bakınca kişilik hakları ihlal edilirse böyle bir engelleme olabilir gibi aslında masum görünen bir gerekçesi var. Yani insanlar kişisel hakları hakikaten saldırı altında olabiliyor bazen. Hepimizin başına geliyor ve hani buna da ilişkinde bir düzenleme olsa deniliyordu. Burada ekstradan ne var?
Tabii ki düzenleme ve denetleme bir şekilde olmalı. Ben de katılıyorum buna. Ama bu uluslararası standartlarda olmalı. Avrupa Birliği standartlarında olmalı. Bugün de Avrupa genişlemeden sorumlu Bakan Stefan Füle'nin bunun Avrupa standartlarında olmadığını ve bu şekilde geçmemesi gerektiğini ve Türk halkının da bunu hak etmediğini açıklaması oldu. Burada temel şey şu, yani iki tane şey var, amaç var burada. Bunlardan iki tane de bir yaşanmış olay var. Gezi olayları, yani Türkiye sosyal medyayı veya sosyal meydanı tanıdı. 40 milyon orada insan buluşuyor, tartışıyor, paylaşıyor, harekete geçiyor.
Ve harekete geçiyor.
Habercilik olarak da ben çok önemsiyorum. İnternet habercilikte 40 bin şey var, şirket var. Yüz binlerce çalışan var. Bir de bir işin bir boyutu var. Şimdi gezi olaylarında buradaki dinamizmi ve buradaki gücü gördü iktidar. İkincisi de bu tabii rüşvet ve yolsuzlukla ilgili olay. Şimdi bunun üstünü örtmek veya bununla ilgili yolsuzluk ve rüşvetle ilgili yeni belge ve bilgilerin denetlenmesi, kontrol altına alınması ve ortadan kaldırılması açısından ne yaptı? Yani temel olarak yaptığı en önemli şey yargıyı devre dışına bıraktı. Yargı yerine kendi bürokratını oraya koydu. Ve 4 saatte de istediği zaman bürokratı o haberi indirecek. Yani siz bu biraz evvel bu haberden geçtiniz ama mesela demokrasi paketinin içerisinde de o var. Yargıyı devre dışına bırakıyor.
Devre dışı
Yani her türlü şeyde kendi bürokratını oraya koyuyor. O bürokratlar bağımsız olsa, yani bağımsız denetim şirketleri, kurumları kulağa hoş görünüyor ama hepsini kendi atıyor işte. Gördüğünüz binlerce polis atandı, yerleri değiştirildi. Binlerce hakim, savcı yerleri değiştirildi. Burada ama siz de haberde verdiniz. Sayın Cumhurbaşkanı'nı son derece önemli bir sorumluluk bekliyor. Biz şahsen Muhalefet partileri olarak, ana muhalefet partisi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunun olmaması noktasında mecliste diğer bütün imkanları kullanarak bu konuda halkımızı göreve davet ettik ve iktidar partisinde bunu yapmaması noktasında uyardık. Ama yasa geçti. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı çok tarihi bence bir sorumluluk bekliyor. Veto etmeli. En azından şu anlamda, yani bugüne kadar tabii Sayın Cumhurbaşkanı görev süresi doluyor. Sanırım bir kere veto hakkını kullandı. Ama burada kendi daha evvel kullanmış olduğu sözler var. O sözlerle paralel hareket etmeli. Hemen hatırlatayım size o sözleri.
Ne demişti?
Bunlardan bir tanesi 28 Mayıs 2011 yılında internetten yine kendi görüşünü şöyle beyan etmiş. Benim görüşüm temelde hiçbir özgürlük kısıtlanmamalı demiş. İsteyen herkes internette özgürce dolaşabilmeli, hareket edebilmeli demiş. Bu kendi internet sayfasından. Yine bir başka açıklaması var Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Bu Mısır'daki mübarek rejimi devrildikten sonra Tahrir Meydanı'ndaki devletin o zaman işte Mısır'ın halka zulme noktasında şöyle açıklamada bulunmuş. İletişim teknolojileri geliştiği çağda hiçbir kapalı rejimin ayakta kalması mümkün değildir demiş. Yani baskı rejimi, kapalı rejimi olmamalı. İnternet her türlü gelişimin özgürce kullanılması gerektiğini söylemiş. Ben yarın da kendisine bir çağrıda bulunacağım. Gerçekten Sayın Cumhurbaşkanı milletin adına burada 40 milyon kişiyi ilgilendiren ve onların özgürlüğünü kısıtlayan ve dünyanın ayağa kalktığı bu olayda Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olduğunu ispatlaması için ve daha evvel söylemiş olduğu sözlerle de tutarlılık içerisinde olması için bence önünde bir fırsat. Veto etmesini bekliyoruz. Veto etmediği zaman o zaman tabii kafamızdaki soru işaretleri daha fazla artacak. Ama Anayasa Mahkemesi var. Yani biz pes etmeyeceğiz.
Siz de değindiniz dünyanın tepkisine. İzin verirseniz birlikte bir izleyelim.
Tabii.
Dünya ne tepki vermiş, sonra onun üzerine yorum yapalım. İnternete getirilen yeni düzenleme sadece Türkiye'de değil dünyada da tepkilerin odağında. Avrupa'ya göre Türkiye'de zaten boğucu bir ortam vardı. İnternete kısıtlama bunu daha beter hale getirecek.
We need more engagement, not less.
Kamunun ihtiyacı daha fazla şeffaflık ve bilgi, daha az kısıtlama. Avrupa Birliği'nin genişlemeden sorumlu komiseri Stefan Füle, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanan internet düzenlemesine Twitter üzerinden böyle tepki gösterdi. Düzenlemeye dünyadan tepki yağdı. Avrupa Komisyonu Sözcüsü Peter Stano, yasa buradaki endişeleri arttırıyor dedi.
The third question was about the Turkish public. Obviously, I'm not going to interpret why the Turkish public is going into the streets in one case and not in another.
Ankara'ya yasayı Avrupa standartlarına göre revize edin çağrısı yaptı.
What is important for us is that there is Wide consensus, broad consensus in the country.
2 hafta önce Brüksel'de Başbakan Tayyip Erdoğan'la görüşen Avrupa Parlamentosu Başkanı Martin Schulz da zaten basın özgürlüğü için boğucu olan bir ortamda geri adım dedi. İsveç Dışişleri Bakanı Carl Bildt de Brüksel'e yasaya tepki gösterme çağrısı yaptı. Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü ve Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı da Ankara'yı uyardı. Yabancı yayın kuruluşları da yasayı sert ifadelerle eleştirdi. Amerikalı haber sitesi USA Today'e göre yasa demokrasi saatini geri alacak. İngiliz gazetesi The Guardian ise Türkiye'de internet sansürünün artık bir realite olduğuna dikkat çekti. Alman yayın kuruluşu Deutsche Welle'de Türkiye'nin interneti sansürlemede Çin'le eşit durumda olduğuna dikkat çekti. Amerikan haber sitesi Huffington Post yasanın zamanlamasına dikkat çekti. Yeni yasa Erdoğan'ın zorlu bir dönemden geçtiği sırada geldi dedi. Fransız haber ajansı AFP yasayı George Orwell'ın 1984 romanına benzetti.
Dünyanın tepkileri bunlar. Bilmiyorum, kişisel fikrimi söyleyeyim. Sanki dünya bizden daha duyarlı gibi gözüküyor. Ne dersiniz?
İnternet yani sosyal medyada esasında tepkiler çok fazla. Bunu ama sokakta veya çevremizde göremiyoruz. Bir de burada tabii algılamada bunu yeni buradaki kısıtlamalarla karşı karşıya kalacağız. İşte geçen hafta yaşandı. Belli haber siteleri bazıları kapatıldı. Hiçbir tebligat yapılmadan, bazıları da tebligat yapıldı. İşte bir milletvekiline de yasama organına da bir tebligatta bulundular. Daha yeni yeni bunu göreceğiz.
Hatta siz çok hoş bir şey getirdiniz. İnternetteki tepkiye dair onu izleyicilerimizle paylaşalım mı?
Bir doktor takip eden şeyi kullanmış bunu. Yani şey gibi, evet.
Şu kameraya doğru gösterirseniz. <laughs> Evet, kuşları birer birer avlamak gerekecek.
Evet, kuşları da vuruyorlar.
Susturmak için.
Özgürlüğü esasında katlediyorlar bir anlamda.
<laughs> Olabilir mi? Yani bu kadar yoğun milyonlarca insanın şeyi sınırlanabilir mi gerçekten?
Yani şöyle söyleyeyim, Erdoğan iktidarı bunu sınırlamak isteyecek. Çünkü Erdoğan her şeyi kontrol altına almak istiyor. Özellikle yolsuzluklar da ortaya çıktıktan sonra, çünkü yani bunu vicdanların kul hakkını, tüy bitmemiş yetim hakkını hırsızlık yaparak, rüşvet vererek, yolsuzluk yaparak götürülmesini Türk toplumunu kabul edeceğini düşünmüyorum. Erdoğan da bunu görüyor ama genel olarak zaten bir parti devleti haline ve bütün kontrolü kendi elinin altına almaya deneyecek. Ama hep bu kapalı toplumlar darbe dönemlerinde bunu yapmaya çalışanlar, zulmedenler hep zeval bulmuşlardır. Yani bunun Karşılığını alamamışlardır. Demokrasi bir şekilde kazanmıştır.
Avrupa standardından söz edildi. Nedir Avrupa standardı?
Can Bey, Avrupa standartı temelde yargı. Yani hani kuvvetler ayrılığı en önemli şey demokraside.
Yargı karar verir.
Orada da bu konuda bir sorun varsa yargı bağımsız tarafsız olarak en hızlı şekilde karar vermesi lazım. Kapatılabilir veya işte kişisel hakları ihlal ediyordur diye. Biraz evvel söylediniz, yani toplumdan daha tepki gelmedi dediniz ama ben Gezi olaylarından sonra demokrasinin çok daha önemli hale geldiğini ve özellikle gençler ve kadınlar tarafından sahiplendiğini düşünüyorum. Ve bu noktada da halkımıza güveniyorum. Açıkçası şahsen biz yasama organı olarak, ana muhalefet partisi olarak bu konuda ciddi bir mücadele verdik. Vermeye de devam edeceğiz. Bunun geri alınması için de her türlü yolu deneyeceğiz. Yani hiçbir şey şu anda geçmiş veya bitmiş değildir. Ama şahsen yani bir anlamda önümüzde Cumhurbaşkanlığı süreci var. İşte Anayasa Mahkemesi süreci var. Avrupa Birliği'nin bir takım söylemleri var. Ama şunu söylüyorum. Ne Avrupa Birliği, ne Cumhurbaşkanı, ne yürütme organı, ne Avrupa Birliği, ne Anayasa Mahkemesi. Yani son sözü millet yine de söyleyecektir. Çok da artık 51 gün var, sandık geliyor. Bu yasakları getirenlere, bu yolsuzlukları yapanlara, bu yolsuzluklara göz yumanlara, bu yolsuzlukların üstünü örtmeye kalkanlara çok samimi olarak inancım şudur ki millet son sözü sandıkta verecektir.
Söyleyecektir diyorsunuz. Cumartesi günde galiba bir eylem var. Ondan da bahsedip bitirelim.
Cumartesi günü İstanbul'da büyük bir eylem olacak. Yani orada da sivil toplum örgütleri, internet kullanıcıları, buradaki internet ekmek yiyenler, orada onu iş aş olarak görenler, tabii ki toplum sokağa çıkacaktır ve bu konuda da demokratik olarak toplantı ve gösteri hürriyeti anayasal bir hak olarak çıkacaktır. Ama şunu da göreceğiz. Erdoğan'ın kanunsuz emri yine harekete geçecek ve anayasa ihlal edilecek. Toplantı ve gösteri hakkı yine halkın en doğal hakkı ellerinden alınacak. Onlara yine tomalarla su ve biber gazı sıkılacak. Gözaltıları olacak ve yani Türkiye maalesef bu tablolarla tekrar karşı karşıya gelecek. Ama sonunda demokrasi kazanacak.
Umut Orhan, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz. Hükümetin kısıtlama getirmeye çalıştığı internet Türkiye'de ilk defa 21 yıl önce Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde 20 metrekarelik bir odada başladı. İlk kullanım Amerika ile oluşturulan kablolu bağlantıyla sağlandı. İlk günlerden bugüne Türkiye'deki internet macerasına tanıklık eden Profesör Doktor Kürşat Çağıltay Artı Bir'in sorularını yanıtladı.
Bu Türkiye'deki ilk internet bağlantısıdır.
O bağlantı ODTÜ'de Bilgi İşlem Merkezi'nde 20 metrekarelik sistem odası aracılığıyla gerçekleşti.
İşte tam bu odada 12 Nisan 1993'te Orta Doğu Teknik Üniversitesi üzerinden Türkiye internet teknolojisiyle tanıştı. İlk kez bu odadan yapılan servis sistemiyle internete kamu kurumları, özel sektör ve vatandaşlar bağlandı.
ODTÜ Bilgisayar Eğitimi Bölümü öğretim üyesi Profesör Kürşat Çağıltay, o gün bilgisayar ağları grup yöneticisiydi.
İnternet bağlantısından sonra yazdığım kitabın başlığı Herkes için İnternetti. Burada herhangi bir kısıt olmadan, herkes korkmadan ülkeler arasındaki bağlantı ya da duvarları da ortadan kaldıracağına inanarak biz internetin hayata geçeceğini varsayıyorduk.
O ilk gün devlet desteğiyle hedef herkes için internetti. Şimdi ise her şey devlet için.
Herkes için internet değil, devletin istediği kadar internet konumuna gelme durumundayız. İnternet liberalleştirme değil, daha fazla devlet kontrolü, daha fazla bireysel hakların kısıtlandığı, bilginin kontrol altına alındığı, bir yerlerde bilgimiz dahilinde olmadan arşivlendiği bir duruma doğru ilerliyoruz ne yazık ki.